Yatırım garantisi yok, risk çok fazla, kira dönüşleri çok uygun değil veya bunu şöyle çevirebilirim. İkinci el konut satışları çok iyi değil. Hani insanlar aldıkları evleri satamıyorlar ikinci elde.
Yok, şimdi oraya bakıldığı zaman zaten şu an Dubai hükümetinin yapmış olduğu en önemli ve en güzel şeylerden bir tanesi biz buradaki gayrimenkul tarafında, e, gerçekleşen, e, işlemleri çok şeffaf bir şekilde bizimle paylaşılıyor. Bu nasıl paylaşılıyor? İşte Dubai Land Department dediğimiz, e, tapu kadastro gibi düşünebiliriz bunu biz bunu Türkiye'deki. Sonuçta yapılan bütün işlemler bu Dubai Land Department tarafının onayınca ilerliyor. Ve bu Dubai Land Department dediğimiz kurum da bütün buradaki gerçekleşen bilgileri şeffaf bir şekilde herkesin erişebileceği şekilde internette paylaşıyor. Bunu A P I'larla da zaten aslında çekebiliyorsun bu bilgileri. Ve bu bilgileri şu anda mesela daha visualize hale getiren, daha böyle bizim bakabileceğimiz, anlayabileceğimiz hem grafikler hem rakamlarla okuyabileceğimiz hale getiren birden fazla web sitesi de var. Ne var? Bunların arasında mesela d x b interact nokta com var. Mesela property monitor nokta com var. Yine baktığımız zaman Bayut'un Historical Transaction kısmındaki yer var. Property Finder'ın da var. Yani aslında birden fazla bizim inceleyebileceğimiz rakamlar var. Ve biz bu rakamlara baktığımız zaman ikinci el tarafındaki yani yapılan satışlar zaten şu an binlerce satış oluyor günde. Yani ikinci el tarafında binlerce, on binlerce satış oluyor ve bu rakamlar herkes tarafından da aslında erişilebilir durumda. Hani herhangi bir merak eden birisi varsa girsinler d x b interact nokta com'a, onlar da bakabilirler. Korkulacak hiçbir şey yok. İkinci el pazarımız oldukça aktif bir şekilde çalışıyor. Aynısını Almarcan'daki kumarhane tarafı için söyleyemeyiz. Çünkü orası şu an hali hazırda boş ve içerisinde çok fazla zaten gayrimenkulün veya konutun olduğu bir yer de değil. Sıfırdan aslında inşa edilen bir yer. Dolayısıyla çok fazla inşaat olmadığı için alım satım yapamaz. Yok yani neyi alacaksın? Ondan dolayı o taraflarda çok fazla mesela bir ikinci el piyasası yok ve günün sonunda bu da aslında bir soru işareti doğuruyor o tarafla alakalı. Benim de belli başlı bir soru işaretlerim var. Abu Dhabi tarafına da baktığımızda Abu Dhabi'de aslında iki bin on dokuz senesinde daha mülkiyet hakkını vermeye başladı. iki bin on dokuza kadar Abu Dhabi'den biz ev alamıyorduk. Yani mülkiyetini tamamen yüzde yüze aldığımız bir ev alamıyorduk. Dolayısıyla o tarafta aslında daha bakıldığı zaman yeni yeni gelişiyor. Çünkü Dubai'nin iki binde verdiği, iki bin senesinde verdiği bu mülkiyet hakkını Abu Dhabi iki bin on dokuzda veriyor. Yani on dokuz senelik bir aslında bir geriden gelme durumu söz konusu. E bundan dolayı da şu anda tabii ki de Dubai'deki şu an ikinci el pazarında günde on binlerce satışın olması aslında daha da doğal ve yani bu tarafta herhangi bir ikinci elde ev satılamazmış gibi bir durum asla yok. E bu arada zaten benim de evim var burada hani yani hani ben de ev al sat yapıyorum.
Şimdi ha.
Dolayısıyla o taraflarda birinci gözden hani isteyen kişiler için tabii ki burada da gösteririz yani bütün bunları.
Belki doğru aslında şu var tabii, yani evi nerede aldığın önemli, nasıl bir ev aldığın da önemli. Bunun için de ayrıyetten zaten ileriki bölümlerde detaylı videolar yapıyor oluruz. Bir de şu kira çarpanları ortalama ne durumda? Tabii yerine göre değişiyordur ama maksimum, optimum ve minimum Bir şey söyleyebilir miyiz?
Tabii şu an yani Dubai içerisinde bakıldığı zaman, e, hazır evlerde prime bölge dediğimiz, yani aslında hani ön planda olan birinci seviyede turistik bölgelere baktığımızda işte Marina gibi, Downtown gibi bölgelerde şu an kira oranları, yani yet-, kira çarpanları yirmi seneye yaklaşmış durumda. Yani bu taraflar aslında hani o kadar insanların beklediği kadar on on iki sene tarzı söylemlerdeki olduğu kadar aslında bir kira dönüşü sağlamazlar. Çünkü bu yerler çok ön planda olan yerler ve fiyatları, evlerin satış fiyatları çok art. Çok arttığı için aslında şu anda hani kira getirileri bir o-, aynı oranda artmadığından dolayı da yine on sekiz ila yirmi sene arasında git gel yapıyor diyebilirim bu bölgeler için. Net'te aldığımız paraya bakıyorum. Yani bütün aidatları falan verdikten sonra. Ama diğer taraftan bu da yüzde beşlere denk geliyor.
O da yüzde beşlere falan denk geliyor hani senede net aldım.
Aynen öyle. Fakat diğer taraftan bizim yüzde yedi, yüzde sekiz alabileceğimiz hala birçok bölge var. Yani örnek veriyorum Greens bölgesi ki benim de çok sevdiğim bir bölgedir. Dubai'nin tam merkezinde kalan, Emaar'ın geliştirmiş olduğu, iki bin sekizde yapmış olduğu bir yerdir. Buradaki evler bir tık daha eskidir fakat yine de ev, bu evleri alıp çok güzel bir şekilde renove edip ve ondan sonra çok yüksek oranlarda kiralayabiliyoruz ve buralarda mesela yüzde sekizleri çok rahat bulabiliyoruz. Daha da iç taraflara gittiğimizde, International City taraflarına gittiğimizde mesela buralarda yüzde dokuzları, yüzde onları da bulabiliyoruz. Ama tabii her zaman her yerde bir catch var. Yani yüzde onu bulabildiğin yer şu anda ki yani evin kendini on senede amorti edecek yer, bir eski bir bölge, iki kiracı profili açısından bir tık daha düşük profilli sayabileceğimiz kişilerden oluşan bir bölge. Ama sen çok iyi bir pasif gelir mi istiyorsun? on senede kendini işte amorti etsin mi istiyorsun? O da var. Ama işte daha merkezi yerlerde istediğimiz zaman işte kiracı profilinin de daha Avrupa'yı olduğu, gelir kesimi yüksek olan kişilerin olduğu bölgelerde yatırım yapmak istiyorsan bu taraflarda tabii ki de bir tık daha düşüyor.
Tabii burada da şu var, ne maksatla yatırım yapmak istiyorsunuz? Birincisi nakit akışı mı, ikincisi değer artışı mı ya da bir üçüncüsü ben paramın değerini korumak istiyorum. Yani bu üç faktörden bir tanesine de uyan muhakkak bir şey var Dubai'de.
Kesinlikle doğru. Yani zaten yatırımdaki amaç aslında çok önemli. Hani ne beklediğimiz, çünkü gerçekten kimisi alsat yapmak istiyor. Dolayısıyla mesela alsat yapmak isteyen için hani evin değerinin artması lazım. Ödeme planının ona göre uygun olması lazım. Fakat pasif gelir arayan da çok kişi var. Hani onlar çok farklı iki bölgeler ve, e, farklı opsiyonlar sunabileceğimiz anlamına geliyor.